Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Bu vesileyle engelli kardeşlerimizin bu anlamlı gününü kutluyor, hayatın her alanında onların yanında olduğumuzu bir kez daha vurgulamak istiyoruz. AK Parti olarak yirmi üç yıldır bizi iktidarda tutan milletimizin desteğiyle engelli kardeşlerimizin haklarını korumak, yaşamlarını kolaylaştırmak ve toplumsal hayata katılımlarını arttırmak için çok önemli adımlar attık. Eğitimden istihdama, sosyal desteklerden altyapı düzenlemelerine kadar pek çok alanda reform niteliğinde çalışmalara imza attık. Bu anlayışla her zaman engelli vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Bu kapsamda geçtiğimiz hafta AK Parti İl Başkanlığımız ve Afyonkarahisar Engelliler Platformu'nun işbirliğiyle özel bir program düzenledik. Bu anlamlı etkinlikte engelli kardeşlerimizle bir araya gelerek onların yaşamlarını kolaylaştırmak adına yapılabilecek çalışmaları birlikte ele aldık. Samimi ve sıcak bir atmosferde geçen bu buluşmanın toplumsal duyarlılığımızın artmasına vesile olduğu kanısındayız. Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle geçtiğimiz hafta sizlerin de bildiği gibi İl Kadın Kolları Başkanlığımızda bir bayrak değişimi yaşandı. Bu önemli görev değişiminde Ferda Ertürk Başkanımız iki bin on dörtten bu yana başarıyla sürdürmüş olduğu İl Kadın Kolları Başkanlığı görevini Dilek Hanım Çengel Başkanımıza devretti. İl Başkanlığımızda gerçekleşen devir teslim töreni teşkilatımızın yoğun katılımıyla adeta bir buluşma havasında gerçekleşti. Bizler de siz değerli basın mensuplarımızın huzurunda Kadın Kolları İl Başkanımız Dilek Hanım Çengel'e ve teşkil edeceği yönetimine başarılar diliyor, bayrağı daha da ileri taşıyacaklarına yürekten inandığımızı bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Değerli basın mensupları, geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz hafta sonu itibariyle tüm ilçe kongrelerimizi başarıyla tamamlamış bulunuyoruz. Bir yandansa ilçe gençlik kolları kongrelerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün itibariyle Sultandağı ilçemizden başlamak üzere ilçe kadın kolları kongrelerimizin startını da vermiş oluyoruz. Ayrıca büyük bir heyecanla beklediğimiz sekizinci olağan il kongremiz on dört Aralık iki bin yirmi dört Cumartesi günü coşku dolu bir atmosferle Veysel Eroğlu Spor Salonu'nda gerçekleşecek. İl Başkanımız Avukat Turgay Şahin saha ziyaretlerini hız kesmeden sürdürüyor. Geçtiğimiz hafta sivil toplum kuruluşlarımızdan Veteriner Hekimleri Odası ve Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'ni ziyaret ederek bir takım görüş alışverişlerinde bulundular. Milletvekillerimizle birlikte il merkezimizden köylerimize kadar uzanan geniş bir yelpazede hemşehrilerimizle, tüm teşkilatımızla birlikte bir araya gelmeye devam ediyoruz.
Hafta sonunda ise teşkilatımızın geleceği için son derece önemli bir organizasyonu hayata geçirdik. İl delegelerimizle birlikte düzenlediğimiz ortak akıl toplantısında Genel Merkez Disiplin Kurulu üyemiz ve önceki dönem il koordinatörümüz Sayın, Sayın Vahit Atalan da bizlerle birlikteydi. Bu toplantı teşkilatımızın birlik beraberliğini daha da pekiştirdi. Teşkilatımızdan aldığımız güçle, hemşerilerimizle iç içe, sahadan kopmadan ve onların beklentilerine karşılık vererek çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, son günlerde gündeme gelen Eber Gölü'müzdeki yangın ve gölün kuruma tehlikesiyle ilgili sizlerle bir takım paylaşımlarda bulunmak istiyorum. Eber Gölü, Afyonkarahisar'ımızın en önemli doğa değerlerinden biri olmanın yanı sıra bölgedeki ekosistem ve ekonomik yaşamın temel taşlarından biridir. Ancak son dönemde meydana gelen yangınlar ve çevresel tehditler gölün ekolojik dengesini ciddi şekilde etkilemiştir. Bu durum karşısında hükümetimizle ilgili kurumlarımız sorunun çözümüne yönelik kararlı adımlar atmaktadır. Öncelikle Eber Gölü'nü besleyen ana kaynaklardan biri olan Akarçay Deresi üzerindeki izinsiz sulama faaliyetleri ve kaçak bentler kaldırılmış, su akışının doğal yollarla sağlanması için gerekli düzenlemeler yapılmıştır. Ayrıca Akarçay Deresi'nde tespit edilen kirlilik, gölün ekosistemi üzerinde olumsuz etkiler meydana getirmektedir. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğümüz, kirliliğe neden olan kentsel ve sanayi atıkları ile ilgili çalışmalar başlatmış, dip temizliği ve rusubat temizliği için bir takım planlamalar yapmıştır. Bu çalışmalar gölün ekolojik dengesini korumak için kritik öneme sahiptir. Eber Gölü çevresinde izinsiz tarımsal faaliyetler ve mevzuata aykırı yapılaşmalar da sorunlar oluşturmaktadır. Bu kapsamda imara aykırı tüm yapılar ilgili mevzuat çerçevesinde yıkılacak ve göl çevresindeki doğal alanların korunması sağlanacaktır. Ayrıca gölden geçimini sağlayan vatandaşlarımız kooperatifleşmeye yönlendirilerek sürdürülebilir, sürdürülebilir bir ekonomik model oluşturulacaktır. Yangınlar konusunda yapılan araştırmalar bu olayların genellikle kişisel husumetler, menfaat temini ya da sezonluk sazlık kesimlerinin ardından çıkan köklerin yenilenmesi amacıyla kasıtlı olarak çıkarıldığını ne yazık ki bizlere göstermektedir. Bu bağlamda göl çevresine foto kapanlar ve gözetleme kuleleri kurulacak, insan sirkülasyonu ve etkisi güvenlik amaçlı kontrol altına alınacaktır.
Ayrıca gölün korunması ve gelecek nesillere aktarılması için farkındalık kampanyaları başlatılacaktır. Eber Gölü sadece Afyonkarahisar'ın değil, Türkiye'nin doğal bir mirasıdır. Bu mirasın korunması için Sayın Valimiz Kübra Güran Yiğitbaşı Hanımefendi, milletvekillerimiz Ali Özkaya, İbrahim Yurdunuseven, Hasan Aslan Beyefendiler tüm kurumlarımızla koordineli bir şekilde çalışıyor ve sorunların çözümü için somut adımlar atıyorlar. Gölümüzü hep birlikte koruyarak hep beraber daha güzel yarınlara taşıyacağız. Değerli basın mensupları, dün yapılan belediye meclisi toplantısı ile ilgili küçük bir konuya izninizle değinmek istiyorum. Hatırladığınız üzere geçtiğimiz ay belediye meclisinin toplantısına vekaleten başkanlık eden C H P'li Kemal Demirkırkan bir sonraki toplantı saatinin akşam namazı saati planlanarak belirlenmesi önerisini sunan Grup Başkan Vekili Bülent Eser'e alaycı bir ifadeyle bir gün kazaya bırakın Bülent Bey, bir şey olmaz demiş ve hemşerilerimizin tepkisini toplamıştı. Dün yapılan belediye meclis toplantısında ise C H P'li belediye başkanının Ocak ayında yapılacak olan belediye meclisi toplantı saatini akşam namazı saati önerimiz doğrultusunda namaz sonrasına alınması kararı bizleri haylice memnun etmiştir. Kendilerine bu konuda pot kıran olmadıkları için huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Kırılan bu potu tamir etme çabası içinde oldukları için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu durumdan yola çıkarak şehrimizin menfaatleri doğrultusunda daha önce de defalarca dile getirdiğimiz, dile getirdiğimiz bir öneriyi sizlerin huzurunda bir kez daha yinelemek istiyorum. Aynı duyarlılığın şehrimizin, şehrimiz için büyük bir sorun teşkil eden ücretsiz otopark uygulaması konusunda da gösterilmesini bekliyoruz. Daha önce de defalarca dile getirdiğimiz gibi bu uygulama şehrin trafik düzenini alt üst etmiş, Afyonkarahisar'ın trafiğini ne yazık ki bir keşmekeşe dönüştürmüştür. Şehir merkezi adeta araç yığınına teslim olmuş vaziyettedir. Düzen bozulmuş ve hemşerilerimiz bu durumdan ciddi şekilde mağdur olmuştur. Belediyenin bir an önce bu yanlış uygulamadan vazgeçmesi ve ücretsiz otopark gelirlerini bugünlerde hep birlikte şahit olduğumuz ve zor dönemlerden geçen gururumuz Afyon Spor Kulübü'ne aktarılmasını huzurlarınızda bir kez daha talep ediyoruz. Afyonspor'umuz maddi imkansızlıklarla boğuşurken bu gelirlerin Afyonspor'un sportif başarısına katkı sağlayacağı açıktır. C H P'li belediyenin ve C H P'li belediye başkanının Afyonspor'a dair Süper Lig sözünü tutamayacağını anlamış bulunuyoruz. Bari bulunduğumuz ligden, ligden düşmememiz için bu çağrımıza kulak vermesini talep ediyoruz.
Buradan bir kez daha C H P'li belediye yönetimine sesleniyoruz. Bu sorun artık görmezden gelinemez. Hemşerilerimiz trafik kaosundan ve plansız bir otopark düzeninden bıkmış durumdadır. Trafik sorununun çözülmesi, Afyonkarahisar'ımıza yakışan bir düzenin kurulması ve gerekli adımları atmanız sizin sorumluluğunuz alanındadır. Eğer halkın sesi ve ihtiyaçları dikkate alınmayacaksa bu da sorgulanması gereken bir yönetim anlayışını doğuracaktır. Bizler şehrimizin menfaatlerini korumaya ve halkımızın sesi olmaya devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, basın toplantımızın son kısmında bu sıralar kulaklarımıza sıkça çalınan oldukça çirkin bir konuyu sizlerin huzurunda hemşerilerimizle paylaşmak istiyorum. C H P Afyonkarahisar İl Başkanlığı'nın şirketinden ihalesiz doğrudan bir şekilde C H P'li Afyonkarahisar Belediyesi'ne düzenli aralıklarla faturalar kesildiğine, C H P'li Afyonkarahisar Belediyesi'nce ise herhangi bir pazar araştırması dahi yapma gereği duymadan söz konusu şirketten bir takım satın almaların gerçekleştiğine dair ciddi duyumlar alıyoruz. Bu iddiaların doğru olmadığına gerçekten inanmak istiyoruz. Şayet bu iddialar doğruysa asla kabul edilemeyecek bir durum olduğunu ve durumun kamu vicdanında derin yaralar açacağını sorumlularına hatırlatmak istiyoruz. Afyonkarahisar halkının hizmet beklediği belediyede partizan çıkarların pervasızca gözetildiği bu tabloyu asla görmezden gelemeyiz. Buradan C H P'li belediye başkanına ve C H P il başkanına açıkça soruyoruz. Bu iddialar doğru mu? Hemşehrilerimizin gözünün içine baka baka çıkıp net bir şekilde açıklama yapmalısınız. Soru çok net. C H P il başkanı kendi şirketinden C H P'li Afyonkarahisar Belediyesi'ne düzenli aralıklarla ürün satışı yapıyor mu? Şeffaflık ve hesap verebilirlik anlayışının özellikle kamu kaynaklarını yönetenler için vazgeçilmez bir ilke olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Bu şehrin tertemiz insanları hemşerilerimizin alın terleriyle oluşan belediye kaynaklarının kişisel çıkarlar için kullanılmasına göz yummayacak, bunun hesabını sormak için vakti geldiğinde iradesini ortaya koyacaktır. Bizler AK Parti kadroları olarak her zaman olduğu gibi bugün de yarın da hemşerilerimizin haklarının savunucusu olacağız. C H P'li yöneticilerin bu konuda sessiz kalmaları bu iddiaların doğruluğuna dair şüpheleri daha da güçlendirecektir. O yüzden en kısa zamanda C H P il başkanından ve C H P'li belediye başkanından konuyla ilgili net bir açıklama bekliyoruz. Hemşerilerimizin hak ettiği hizmeti alabilmesi ve bu şehrin geleceğine zarar gelmemesi için bu tür davranışlara asla geçit vermeyeceğiz. Afyonkarahisar halkı Şeffaflık ister, dürüstlük ister. Yeri geldiğinde haklı olarak hesap sormak ister. Şimdi sizlerden beklenen milletin bu haklı taleplerine kulak vermenizdir. Ya çıkıp bir açıklama yapacak bu iddiaları yalanlayacaksınız ya da bu iddiaların doğru olduğunu kabul ederek özür dileyecek ve gereğini yapacaksınız. Bizler de bu meselenin takipçisi olacağımızı siz değerli basın mensuplarımız aracılığıyla hemşerilerimiz için bir kez daha vurguluyoruz. Katılımlarınız için teşekkür ediyoruz değerli basın mensupları. Sorularınız varsa cevaplayabiliriz. Buyurun.